Kıskandık yani. Yalan mı söyleyelim? Kıskandık.
Mazideki günlerin hatırına beni öldürme.
Hadi şöyle takvim bir iki bin on iki alalım. Yani doksan dörtlerin on sekiz yaşında olduğu zamanı. Üniversiteyi yeni geçirmiş, ehliyetler alınmış, kiminde iPhone beş, yani kiminde de böyle Emir Sarrafoğlu BlackBerry'leri vardı. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Biz büyüyünce siz olacağız zannediyorduk bu arada. Gerçekten. Hani olursun. <laughs> Nereye oluyorsun? Sence bir alakası var mı şu an yaşadığımız hayatın o hayatla? Hiçbir bağlantısı yok. iki bin on ikiden sonra evren glitch verdi. Yani timeline bozuldu. Gökyüzündeki o mavi var ya arkadaşlar, onun bile JPEG kalitesine düştüğünü düşünüyorum ben. Suyunda mı bir şey vardı bilmiyorum o iki bin yılların ama o yıllar sanki her şey daha bir güzel, daha bir renkli. Yani çimen daha yeşil, gökyüzü daha mavi.
Harika bir manzara var. Gel bebeğim benim ya, gel.
Yani iki bin on ikiden sonra artık her ne olduysa buna simülasyonda bir hata mı deriz ya da farklı teoriler mi uydururuz yorumlarda bilmiyorum. Eğlence bitti. Bence renkler soldu. Saç maşası bile tutmaz oldu. Ya ciddiyim, o yerinde olmak istediğimiz ablaları bir hatırlayın arkadaşlar. Resmen endüstriyel ısı silahı gibi demir çubuklu maşalarla yapıyorlardı o saçları. Parmağın yanlışlıkla bir değse var ya o maşaya, bitti yani. <laughs> Derin üçüncü derece yanık. Kaşlar ince, highlighter yok. Çünkü ülkeye henüz öyle bir kelime daha giriş yapmamış. Abilerimizde zaten bir kural olarak gömlekte ilk üç düğme açık. Bilekte de ince bir tesbih mutlaka bulunuyor. Döviz kurunda dolar bir nokta sekiz. Yılın en patlayan haberi Beren Saat ve Kenan Doğulu'nun el ele görüntülenmesi. Geriye dönüp bakıldığı zaman söylenecek çok şey var tabii ki. Neyse, en azından birileri güzel bir şeyler yaşamış. Bir şeylerin daha fazlaya paylaşmaması, kötüleşmemesi, ya bir şeylerin daha kötüye gitmemesi daha doğrusu. Bunları dileyerek videoyu kapatmak istiyorum ve son sözü Kanuni'ye bırakıyorum.
Renkler vardı Gülfem. Sesler, şarkılar vardı. Bazen öyle anlarımız olurdu ki alev saçlarından kıvılcımlar saçılırdı. Şimdi hiç renk yok.
Anılarım sarhoş, ben sarhoş oldum.
Hasretim karıştı gözyaşlarım.